Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size sonbaharı kötü günleri demeyeyim, havası daha soğumuş, daha kışa doğru giderken size Ege Denizi'nin önünde Kuşadası'nda Kadınlar Plajı'ndan selam gönderiyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, iyiliği sizlerin üzerine olsun. Evet, gördüğünüz gibi arkamda deniz ama sizler çok gürültü geliyor dediğiniz için ben bu aletleri taktığımdan dolayı bilmiyorum size dalgaların sesi geliyor mu? İnşallah geliyordur. Bu hafta sonunda inşallah bütün dilekleriniz, her şeyiniz yerine gelir. Haftaya güzel başlarsınız. Yüce Rabbimin, Yüce Rabbimin, bu yerleri, gökleri ve aralarındakini yaratan Yüce Rabbimin bütün iyilikleri, bütün nurları, bütün ışıkları sizlere gelsin. Evet, şimdi bugün bu güzel denizin önünde inanın dibi gözüküyor. Yani hani çıkar ayaklarını gir içine diyor ama havlu yok. Ben de burada biraz oturacağım. Hem denizi seyredeceğim. Burada var şu anda hem denize giren hem denizi seyretmeye gelen çok insan var. Ben ama öyle bir açı aldım ki insanlar hem gözükmesinler hem de rahatsız olmasınlar diye. Değerli takipçilerim, biliyorsunuz bu kanal çok değişik konsepti olan bir kanal. Bizim kanalımız, bir amacımız var. Tabii ki biz kanun değiliz, biz belirli yetkiye sahip değiliz ama elimizden geleni vatandaşlık görevimiz olarak elimizden geleni bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yapmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Evet, şimdi YouTube'da sonu gelmeyen, bitip tükenmeyen rezillikler. Şimdi tabii ki bir aileden bahsediliyor. Evet, YouTube'un en rezil ailesi. Böyle her şeyi insanlardan saklayan, insanları yanıltan biliyorsunuz. Gösterdikleriyle, yaptıklarıyla hiçbir şekilde hiçbir örnek olmayan, hiçbir kurala uymayan, sadece amaç insanları oyalayıp, insanları kandırıp daha da ne çekebiliriz, daha nasıl yapışabiliriz sevdasında olan. Şu anda size söylüyorum, Bir kişi de böyle iletişime geçebiliyor benimle. Seyrediliyorsun, seni yakından takip ediyorlar. Senin gibi konuşmalarının sonuna R harfini ilave etmeye başladılar. Bunların şiveleri bile yalan ya. Bir şiveli konuşurlar, bir normal <laughs> konuşurlar. <laughs> Yani insanlar bu derece YouTube geliri için nasıl kişiliklerinden, şahsiyetlerinden, nasıl kendi birey olduğu haklardan vazgeçerler hiç bilmiyorum. Neyse, şimdi sizlere şunu söylemek istiyorum. Evet, biliyorsunuz YouTube'da bitip tükenmeyen olanaklar var. Herkesin haberi olsun. Diyelim ki bir açık kanalım böyle genelde akşamları tercih ediyorlar. Ve açık birbirleriyle konuşuyorlar. Burada özellikle insanların en çok para, en çok canlı yayın, yani benim demek istediğim canlı yayın, en çok para gönderdiği, en çok hediye gönderdiği, en çok insanların birebirken o anda bir hisse kapılıp hiç düşünmeden yaptığı bağışlar, hediyeler, işte gerek ağlamayla, gerek sinirli gözükerek, gerek ağlamalı gözükerek, gerek haksızlığa uğradığını gözükerek, haksız yere bir anda insanları karambol ederek, onun için böyle her akşam açık canlı yayınlar yapıyorlar, her dakika canlı yayın peşindeler. Çünkü orada daha kolay insanları manipüle edebiliyorlar. Şimdi aynı zamanda bu canlı yayınlardan daha çok şunu söylemek istiyorum. Şimdi bunların Instagram adresleri belli oldukları için aynı benim gibi. Ama ben hediye gönderdiğim için Instagram adresimi açıkladım aslında. <laughs> Evet, bunlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Artık kendilerinin de ağızlarından kaçırdığı gibi artık gelenleri söylemeyeceğiz deyip arkadan devletin de, yani devletin de kontrolü altında olmadan birebir insanlarla görüşerek kazandıkları haksız, yalan, yanlış kazançları var. Yani Instagram'dan birebir görüşüyorlar ve o insanlar da bunlara inandıkları için yardım yapıyorlar. Bunlar genelde daha çok da yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız.
Hiç bana sakın işte sana ne, sen ne karışırsın falan diye gelmeyin, olur mu? Hiç öyle gelmeyin. Ben karışırım. Ben toplum bir şeyden etkileniyorsa ona karışırım. Toplum haksızlığa uğruyorsa, insanların safiyane duyguları kullanılıyorsa ben ona karışırım. Bu benim vatandaşlık görevim zaten. Bu benim herhangi bir değişik bir şeyim değil. Bu herkesin görevi ama dediğim gibi kimileri ya meşgul ya da bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye diye en sonunda YouTube, TikTok ve bu internet olayları tabii ki ne oldu? Kullanılmaya başladı. TikTok'ta da var bu rezillikler, söylemiştim size. Neyse, bunların çeşitli bu türlü gelirleri var. Bu gelirler devletten de gizli çünkü vergiden muaf. Birebir direkt düşünün, ben mesela Instagram'da biriyle konuşuyorum. Bir şey gelecek, bir şey olacak. Nereden devletin haberi olacak? Bir de bu yönü var. Bunun bu yönü var. Ama şunu bilsinler, Instagram'lar, WhatsApp'lar, bu videolar hepsi, hepsi, hepsi hiç saklanamayacak kadar kayıtlı şeyler. Şimdi tabii bu o kadar artık bu rezil insanlar sayesinde öyle bir basit hale indirilmiş ki geçen günde şöyle diyormuş bu hanım. Hanım diyeyim. Ne diyeceğim ki? YouTube'da zaten çok fazla cezayı efendim ceza yok. Bakar mısınız? Yani demek istiyor ki oh boş mecra, herkes istediğini yapıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Böyle zihniyeti olan bir insan ne yapmaz ya? Ya bu insanın torunları, çolukları, çocukları, gelinleri, damatları var. Bu kadar mı utanmazsın? Bu kadar. Hele bakın ben size bir şey söyleyeceğim. İnsan evladına karşı bırakın ya el alemi, onu bunu. Düşünebiliyor musunuz? Bir evlat sizin yalan söylediğinizi bilirse, bir evlat sizin üç kağıt yaptığınızı bilirse, bir insan sizin çocuklar sizin açıklarınızı bilirse, çocuklar sizin yaptığınız rezillikleri bilirse, sizin nasıl bir aile yapınız olur? Bir de küçücük torunlar, bir de küçücük çocuklar. Ne oldu şimdi? Bir kavga ediyorsunuz, bir barışıyorsunuz, bir kavga ediyorsunuz, bir barışıyorsunuz. Ha? Siz milletle alay ediyorsunuz bir kere. Tamam. Sizi hak edenler seyrediyor zaten. Seyretsin onlar. Bir de gelip bana yazı yazanlar var. Hiç yazmayın. Siz hiç yazmayın bir kere bana. Bana yazmayın. Şimdi beni taklit etmek, benim konuşmamı taklit etmek. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bu benim Bugün başladığım bir konuşma değil. Bu benim kendi kişiliğim, kendi yaratılışım, kendi ailemden gelen gördüğüm. Sizin gibi ona buna bakarak, onu bunu taklit ederek veya onunla bununla dalga geçerek edindiğim şeyler değil. Sizler çok terbiyesiz insanlarsınız. Siz insanların kılıklarına, kıyafetlerine, görünüşlerine, yaşlarına, bakışlarına, derisine, tenine, ne giydi? Siz kendi giydiklerinize bakın ya. Sizin o rezil kendi giydiklerinize bakın. Benim etimle, budumla nereden, nerem açıktı da nerem kapalı. Ben o kadar edepli giyinen bir insanım ki bir kere. Anlatabiliyor muyum? Siz bir kere bir kendinize bakın. Şimdi ben bunları bunların kanallarına zamanında yazsaydım bunlar engelleyeceklerdi. İşte bu kanalın açılma nedeni ne biliyor musunuz? YouTube kanal sahibine böyle yetki veriyor. Diyor ki sen istersen bazı şeyleri, yorumları kaldırabilirsin. Aslında öyle olmaması lazım. Ne münasebet. O zaman tek taraflı bir şey var. Hakkaniyet var. Yani yazanların da yazdıkları orada görülmeli. Ben hiç kimseyi engellemiyorum. Yarın öbür gün Instagram'ımdakileri de açıklarım. Uğraşırım, bu tarafa çekerim ve onları da açıklarım. Şimdi sizler acaba hiç YouTube abonelerini satın aldınız mı? Sonraki kuyruklara söylemiyorum. Onlar da bir şeylerin ekmeğini yiyorlar. Baştakine söylüyorum. Hiç YouTube abonesi satın aldınız mı? Bu aboneler hem çok ucuz hem çok yerde var. YouTube şikayet olmadığı müddetçe de bunlara bakmıyor. Aboneler aldınız mı? Kaça aldınız? Nasıl aldınız? Nasıl yaptınız? Bunları böyle düşünün diye söylüyorum. Açıklayın demiyorum. Sizler hiçbir şeyi açıklamazsınız. Sizler diyor ki takipçiler sizi biliyorlar, izliyorlar yakinen ama ağızlarına alamazsınız ki. Alsanız bir kısım takipçiniz uyanacak. Bu bir. İki, alamazsınız. Çok zor. Bu iki. Anlatabiliyor muyum? Burada benim söylediğim ne saptırmaca, ne yalan, ne düzmece. O gelenler, sizler bir sürü reklam malzemelerini alıp da insanların gözüne her gün sokan sizler değil misiniz? Ondan geldi, bundan geldi diye. Ha?
Her türlü şeyi alıp, her türlü şeyi götürüp, benim çocuğumun şeyi arkadaşları gönder. Ya sizin çocuklarınız ne ki arkadaşları ne göndersin size? Değil mi? Yani insanlara hani bir şey yerine koyuyorsunuz da bu kadar koymayın. Neyse, size böyle güzel bir günden, güzel bir vakitten, güzel bir yerden sesleniyorum. Lütfen hakkınızı helal ediniz. Sizleri seviyorum. Daha açıklamalarım olacak. Bu sadece bazı insanlara değil, herkese. Herkese. Bu bitmeyecek. Şimdi ben bir işi bitiririm, ondan sonra ötekine geçerim. Öyle bir huyum var. Yani birkaç tane böyle bir şeyi bir arada yapmam. Yani karıştırmam. Onun için böyle bir konuşma yapmak istedim. Tabii ki devamı gelecek. Şimdi en azından benim yapmak istediğim, her zaman söylediğim gibi benim yapmak istediğim ne? Şu anda izliyorlar, biliyorlar, görüyorlar, duyuyorlar benim ve çok rahatsızlar. Hani böyle gülüyorlar, hep böyle bir araya gelmeye çalışıyorlar ya, şimdi kavgalarını bitirecekler, o eski maço hallerini geriye bırakacaklar. Eskiden böyle hani bağırıyorlardı ya, şimdi takipçi, ah ben ne yapabilirim, ne edebilirim. Siz öyle bir düzelme yoluna geçecekler ki, öyle bir sakinleşecekler, kibarlaşacaklar. Burası pavyon değil. Seslendiğiniz insanlar pavyonda değiller. Burası pavyon değil. Burası çoluğunla çocuğunla bir toplum. Burası bir kapının arkasındaki yer değil. Burası büyük bir toplum. Anlatabiliyor muyum? Onun için kendinize gelin. Hal ve hareketlerinizi düzeltin. İnsanlara her türlü değişik, her gün değişik bir şeyle çıkmayın. Ruhi hastalığınız, probleminiz olabilir. Ben bunlara herhangi bir şey söyleyemem. Olabilir. İnsanız. İnsanların başına her şey gelebilir. Hap kullanırsınız, ilaç kullanırsınız, psikiyatriste gidersiniz, psikoloğa gidersiniz, seviyesine göre rahatsızlığınızın, hastalığınız. Bu hastalığınızı evinizin içinde yaşayın. Bu hastalığınızı topluma empoze etmeyin. Bu hastalığınızı çoluk çocuğa vermeyin. Bu hastalıklarınızı kendi içinizde yaşayın. Hap kullanıyormuş. Sizin hepiniz hap mı kullanıyorsunuz ya? Niye söylersiniz? Bunları niye deşifre edersiniz? İnsanları niye böyle şeyleri teşvik edersiniz? He?
Rahatsız olan bir sürü insan var. Bu türlü psikolojik olabilir, hayat şartlarıdır, geçim derdidir, başka dertleri vardır. Bu böyle açıkça söylenmez ki. Yani sizinki psikoloğa gitme veya psikiyatriste gitme olayı değil ki. Alenen yok bilmem nenin hapını kullanıyorum, yok sinir hapını kullanıyorum. Kullanıyorsan kendin bil ya. Bu nedir? Nedir yani? Onu duyan gider bir genç de aynı şekilde bazı şeyleri kolayına kaçar ve kullanabilir. O konuştuklarınıza, o ağzınızın içindekilere dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin. Güzel işlerinizi yapın. Az para kazanırsınız, az sömürürsünüz. Sömüreceğinizi sömürdünüz kaç yıldır ya. Küçüğünüzden büyüğünüze, 7'den 70'e hepinizin elinde kamera var sizin. Hepinizin elinde telefon var. Ay ne örneksiniz maşallah. Bir de geçiyor istediği zaman mağdur rolünü oynuyor. İstediği zaman kaplan rolünü oynuyor. İstediği zaman hasta rolünü oynuyor. İstediği zaman fake fake yani artık bilmiyorum şeyler. Onun için o konuşmalarınıza R katarak siz ne değişik gösterebilirsiniz kendinizi. Anlatabiliyor muyum? Ne de size yakışır. Size yakışan istediğiniz zaman lehçe kullanın. İstediğiniz zaman çok güzel kullanmaya çalışın o lisanı. Yani Allah sizin aklınızı fikrinizi almış. Gerçekten. Onun için ben bunları bugün söylemek istedim. Aslında bu güzelliklere hiç yakışmadı. Tabii ki hayatın güzellikleri olduğu kadar çirkinlikleri, yanlışlıkları, sapkınlıkları da var. Evet, onun için biz elimizden geleni yapacağız. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ömrümüz, nefesimiz ve sağlığımız olduğu müddetçe. Evet değerli takipçilerim, sizleri çok seviyorum. Gönderdiğiniz yorumlara sizlere uzun yazarak cevap vermeye çalışıyorum. Bilin ki kalbim sizinle diye. Gerçekten çok kıymetli ve değerlisiniz. Ben size bu denizler kadar iyilik, bu denizler kadar sağlık, bu denizler kadar para, bu denizler kadar istediklerinizin size gelmesini, bu dalgalar gibi Yüce Rabbimin size her şeyi çok kolay, seri bir şekilde vakit geçirmeden vermesini diliyorum. Size Allah'a emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız. Kahve mi o?